Merhabalar, ben Kerem Cantekin. Ee, İstanbul'un antik çağdaki e, hikayesiyle ilgili çektiğim e, ikinci video bu. Bu videoları e, tarihi kurgu romanım İstanbul doğmadan önce Bizantiyon romanının e, arka planını anlatmak için e, çekiyorum. Ancak İstanbul'un tarihiyle ilgilenen e, arkadaşlarım, izleyicilerimin e, bu kitaptan bağımsız olarak da seyredebileceği videolar bunlar. E, bu video e, İstanbul'un kuruluşu ile ilgili aslında en önemli detay sayılabilecek detayla ilgili. E, İstanbul, yani Bizans olarak bilinen şehir, e, bir koloni olarak kuruluyor. Bir Yunan kolonisi olarak kuruluyor. E, bu koloniyi kuran insanlar Megara'dan e, geliyorlar. E, Megara'yı eğer gösterirsem size, e, bu e, şeyi görüyor olmanız lazım, e, haritayı. E, İstanbul'un yerini herkes biliyor tabii. E, Megara, e, Yunanistan'ın güneyinde, Mora Yarımadası'nda değil ama Mora'yı, Mora'yı Yunanistan'ın geri kalanına bağlayan kara parçasının üzerinde olan bir şehir. Şöyle görebilirsiniz. Bugün hala var olan bir şehir. Ee, yani da tıklayıp hakkında bilgi de edinebilirsiniz. Yani resimlerine bakabilirsiniz. Mesela şehrin nasıl bir yer olduğuna bakabilirsiniz. Ee, Bizantiyon ve Bizantion'un e, karşısındaki Kalkedon şehri e, bu şehirden gelen insanlar tarafından kuruluyor. E, şehir aslında çok çok e, yani öne çıkan Yunan şehirlerinden bir tanesi ama en öne çıkan Atina gibi, Milet gibi, Sparta gibi, Tebes e, isminde başka bir Yunan şehri var. Çok önemli yer oynayan tarihte. Bu şehirler gibi e, Yunan uygarlığına öncülük etmiş bir şehir haline hiçbir zaman gelmiyor. E, Atina-Sparta Savaşı'nda Sparta'nın yanında yer alıyor ve bildiğim kadarıyla kültür Sparta'ya e, daha yakın. E, tabii koloni deyince insanların aklına genellikle modern çağda, yani e, bin beş yüzlü yıllardan itibaren e, bilinen, en iyi bilinenleri Amerika kıtasında, Amerika Birleşik Devletleri'nde olan e, şehirler geliyor. E, ki bu şehirlerin önemli bölümü e, Batı Avrupa ülkelerinin kurduğu koloniler. Mesela New Orleans, e, Fransızların, e, Boston İngilizlerin, New York, New Amsterdam adıyla e, Hollandalıların, Los Angeles İspanyolların kurduğu koloni şehirleri.
E, ancak tarihin ilk kolonileri bu, e, bu şehirlerin kuruluşundan çok daha önce kuruluyorlar. E, aslında Bizans'tan da, e, Bizans şehrinin kuruluşundan da önce, e, neredeyse bin dört yüz yıl önce, e, en azından benim bildiğim ilk koloniler, belki daha önce kurulanlar da vardır. E, Anadolu'da Asurlular, bugün Süryani olarak bilinen Asurlular tarafından kuruluyor. E, onunla ilgili şeyi e, gösterebilirsem aslında iyi olacak. E, olacak. Orada görüyor olmanız lazım. E, Asurlular e, Ana, e, Mezopotamya'nın kuzeyinde yaşayan bir halk e, o dönemde. E, ve Anadolu'da o zaman yaşayan Hatti olarak bilinen e, insanlarla e, ticari bağları var. Ve Asur ülkesinden gelen e, tüccarlar Hatti ülkesinin şehirlerinin yanı başında e, bir tür kardeş şehircik e, veya e, yan şehircik gibi bir e, yerleş, yerleşim yerleri kuruyorlar. Örneğin yani bilinen e, kolonilerin en meşhuru Kaneş'te kuruluyor. E, Kaneş şehrinin, e, yani Hattilerin kurduğu Kaneş isminde bir şehir var. Bu şehrin duvarları dışında e, şehrin kurulduğu tepenin yanı başında ikinci bir tepede e, Karum Kaneş isminde daha küçük ikinci bir şehir kuruluyor. E, yani isim tabii Kaneş'e e, Karum e, eki getirilerek e, bu şehir anılıyor. Çoğu e, e, Asur kolonisi de bu şekilde anılıyor. Karum liman demek. E, tabii bu şehirler e, herhangi bir nehrin ya da gölün ya da denizin kıyısında değiller. Ama Asur ülkesinde en azından e, ticaret genellikle e, Fırat ve Dicle nehirlerinin kıyısındaki limanlarda yap, limanlarda yapılıyor. E, o nedenle e, ticaret, e, tüccar şehri olarak bilinen şehirleri de, yani Karum'un etrafında ticaretin yapıldığı alan olan e, şehirciye de Karum Kaneş, yani Kaneş Limanı e, ismini veriyorlar. Yani bir bakıma Kaneş'in ticaret e, e, bölgesi sayılabilir belki. E, bugünkü mantıkla eğer resimini değerlendirirsek. E, tabii e, milat, e, daha ileride e, özellikle e, milattan önce e, birinci yüzyıldan yani bin, binden e, sonra e, bu defa Akdeniz'de başlıyor. Sonra Karadeniz, Marmara Karadeniz ve Atlantik Okyanusu'nun kıyısına kadar e, ilerleyen e, başka bir kolonileşme dalgası var. E, bu kolonileşme dalgası Asurlularınkinden farklı. Onunla ilgili bir harita daha var elimde. Ee, bir saniye. Şu anda sizin görüyor olmanız lazım ama ben daha göremiyorum. Heh. Evet, şu anda haritayı tamamen görüyor olmanız lazım. Ee, bu dalga iki bölgeden e, yayılıyor. Birincisi e, ve ilk bu kolonileşme dalgasını başlatan bölge Fenike, bugünkü Lübnan. Ee, en önemli şehirleri bu e, ülkenin Tyre, Sidon ve e, Babilyon. E, Tyre hala olan bir şehir. Sur ismi Lübnan'da e, gidip ziyaret edilebilecek bir şehir. E, daha sonra e, Fenikelilerin başlattığı bu kolonileşme akımına e, Yunanlar da katılıyor. Yunanlılar, e, Yunan ülkesi tabii Fenikelilere göre daha, Fenike ülkesine göre daha büyük bir ülke. E, Yunan şehirleri, yani e, kolonileşme dalgasının öncesinde var olan Yunan şehirleri Ege'nin iki yanına yayılmış e, şehirler. Bu şehirlerin tabii her birinden e, koloniler, e, kolonistler, e, e, kolonistler yola çıkmıyor. E, birkaç tane şehir e, kolonistleri Akdeniz'in e, ve e, Marmara ve Karadeniz'in e, farklı yerlerine yolluyorlar. Megara bir tanesi bunlardan. Başka bir e, şehir, e, çok sayıda kolonisti farklı yerlere yollayan, özellikle Karadeniz'deki e, şehirlerin ciddi bir bölümü bu şehirden gelen kolonistler tarafından kuruluyor. Milet. Ki Milet aslında e, Yunanlara başka açılardan da öncülük eden bir şehir. E, daha ileriki videolarda bahsetmek istiyorum bir parça. E, nasıl öncülük ettiğinden. E, bu kolonilerin içinde aslında en meşhurlarından bir tanesi. E, kendisi e, imparatorluğa dönüşmüş olan e, ve Roma ile ciddi bir mücadeleye girişip sonra mücadeleyi kaybedip yerle bir edilen koloni Kartaca. E, ismi muhtemelen e, yani çok büyük bir bölümünüzün duyduğunu tahmin ediyorum. Çünkü bayağı meşhur bir şehir. E, Ancak hani antik çağda önemli e, farklı şekillerde rol oynamış farklı e, başka koloni şehirleri de var. E, kolonilerin kuruluş süreci milat, yani Fenikelilerde çok daha eskiye dayanıyor. E, ama Yunanlar söz konusu olduğunda e, milattan önce e, e, milattan önce sekizinci yüzyılda yani yedi yüzlerde başlıyor. Milattan önce altıncı yüzyılda yani beş yüzlerde e, sona eriyor. E, Karadeniz kolonileri, e, aslında büyütüp gösterebilirim onları. Çoğunlukla milattan önce altıncı yüzyılda kurulmuş koloniler. Trabzon ve Sinop'ta e, bu e, dönemde kurulan Yunan kolonileri arasında Milet'ten gelen kolonistler kuruyor bu iki şehri. E, tabii bu dönem e, Yunan e, e, ülkesinde yazının çok yaygın olmadığı dönem. Aslında Fenikeliler söz konusu olduğunda da e, Fenikeliler yazıyı kullanıyorlar, aktif olarak da kullanıyorlar ama e, kullandıkları yazı e, yok oluyor büyük ölçüde. E, o nedenle hani Fenikelilerin e, kendilerini anlattığı yazıtlara e, veya yazılı belgelere çok fazla rastlanamıyor. Dolayısıyla yani hem Fenike şehirleri hem de Yunan şehirleri, koloni şehirlerinin e, kuruluşu, yani Fenike kolonilerinin ve Yunan şehir, kolonilerinin kuruluşu bir tür yarı destan şeklinde e, bugüne gelmiş. E, bilindiği kadarıyla bu kolonilerin kurulmasının arkasında öncelikle şehir nüfusunun artması var. E, kimi zaman e, şehri yöneten e, Asiller Meclisi e, diyeyim ya da e, yönet, şehrin yöneticileri bir araya gelip e, doğrudan karar alıyorlar koloni e, kurulmasına ilişkin. Aynı zamanda tabii şehirde e, bu dönem özellikle Yunan şehirlerinin e, asiller tarafından e, yönetildiği ve e, normalde bu asillerin arasından yönetici nasıl seçileceğine ilişkin bir takım kurallar olsa da arka planda asillerin arasında ciddi bir iktidar mücadelesinin yaşandığı dönem. Tabii bu mücadeleyi kaybeden asiller de e, zaman zaman e, şehri terk etmek zorunda kalıyor. Her durumda genellikle kolonistlere öncülük eden bir asilzade aile veya bu ailenin erkek bireyi var. E, bu e, birey e, öncelikle özellikle Yunan şehirleri söz konusu olduğunda koloninin nerede kurulması gerektiğine ilişkin e, bir kahine danışıyor. Kahinlerin en meşhuru e, Antik Yunanistan'da e, Muhtemelen e, Antik Yunan medeniyetine ilgi duyanlarınız adını duymuştur. Delphi kahinidir. E, bir parça e, bahsetmek istiyorum ileride ki benim hikayemde de sonradan adı geçiyor. E, ancak başka kahinler de var. Hatta Bizans kurulduktan sonra bu şehrin civarındaki e, bir takım o zaman için ünlü e, kahinler var. Ki yani bugün de birçok insanın e, falcılara gittiğini e, ve falcıların söylediklerini de e, bazen dikkate aldığını düşünecek olursak, yani o zaman e, kahinlere e, danışılması anlaşılabilecek bir şey. E, ancak kahinler tabii e, şehri şurada kur demiyor hiçbir zaman. Şehri kuracak olan e, kişilere. E, onun yerine bir tür bilmece gibi e, bir cevap veriyorlar. İşte Bizans söz konusu olduğunda şehri Körler Ülkesi'nin karşısına kur diyorlar. Yani Körler Ülkesi neresi, nasıl bulunur, onunla ilgili bilgi vermiyorlar. E, daha sonra şehri kuracak olanlar e, muhtemelen çoğunlukla gemiyle e, bulundukları şehirden ayrılıyorlar. Tabii benim hikayemde e, Byzas bir karadan ilerleyen bir kafileyi yönetiyor en başta. Ancak tabii ben e, şehrin kuruluş sürecini çok ufak bir bölümde anlatıyorum. E, aslında e, bir Yunan kolonisinin kuruluşunu en başından sonuna kadar daha detaylı anlatan bir kitap da olabilir. Ama birinci hikayede ben sadece e, Bizans'ın kuruluşuyla ilgili en önemli anı, şehrin kuruluşuna karar verildiği anın ete kemiğe bürünmüş bir şekilde e, hayal etmek ve yazmak istedim. E, ki hani tabii farklı insanlar e, o anı, e, karar verilişini farklı şekilde hayal edebilirler. Bir parça onları da e, hani farklı şekilde hayal etmek isteyenleri de cesaretlendirmek istedim. E, bu, bu e, e, karar veriliş anını hikayeleştirerek. E, şehrin nerede kurulacağını e, bulduktan sonra şey, e, bu kolonilerin kuruluşuna öncülük eden asil erkekler veya liderler, asilzadeler, e, şehri, e, şehri koruyacak bir tanrı seçiyorlar. E, Bizans söz konusu olduğu zaman Poseidon oluyor tanrı. Ve zaman geçtikçe tabii yazı bulunmadığı için kayıtlar, e, yazı o kadar yaygın olmadığı için kayıtlar e, alınmıyor. Bir süre sonra şehrin kuruluşu bir efsaneleşiyor ve şehrin kurucu lideri de bir tür yarı tanrı haline geliyor. Ki Byzas da daha sonra doğrudan Poseidon'un e, biyolojik olarak da <laughs> hani e, oğlu olarak görülmeye başlanıyor e, Bizantiyon halkı tarafından.
E, şehrin kuruluş süreci, e, yani kolonilerin kuruluş süreci yaklaşık olarak böyle. E, tabii Bizantiyon özelinde de diğer şehirlerin özelinde de dediğim gibi çok fazla detay bilinmiyor. E, yani mesela Byzas, Bizantiyon özelinde Byzas şehirden nasıl ayrıldı, işte onun ayrılma kararı nasıl verildi, e, tam olarak hangi kahini ziyaret etti, o kahin e, şey, e, kahinin söylediği yeri e, bugünkü Sarayburnu olduğuna ne zaman karar verdi? E, veya o karar verdiği anda aslında e, karar doğrudan Kalkedon'a bakarak Sarayburnu'na ilk gelir gelmez mi verdi, yoksa bir süre düşündü mü, e, Kalkedon'a gidip geldi mi, sonra mı verdi? Orijinal planı acaba daha ilerlemek istiyor muydu, yoksa Sarayburnu'nda şehir veya o civarda şehir kurmayı düşünüyor muydu zaten? E, bunlar bilinmiyor. Bunlar benim doldurduğum boşluklar e, büyük, e, büyük ölçüde. Yani tabii e, Kalkedon'un çok yakınında bir şehir kurmayı belki istememiş olabilir. Yani biraz daha e, hani e, e, zaten o alana e, o alanı kontrol eden bir şehir varken daha uzakta bir şehir kurmayı ilk başta belki düşünmüş olabilir. Tabii o dönemde e, daha Bizans kurulduğunda Karadeniz'de henüz Yunan kolonisi yoktu. Onlar. Daha sonra kuruluyor Karadeniz'deki Yunan kolonileri. Ondan da bahsetmek lazım. O nedenle hani belki Marmara'dan ayrılmayı da e, o kadar istemiyor da olabilir. Marmara Denizi'nin kıyısında e, bir koloni kurmak istemiş, e, bir şehir kurmak istemiş e, olabilir. Evet, e, şehrin kuruluş hikayesi e, yani büyük ölçüde e, yani şehrin kuruluş hikayesi ve onun arka planındaki Yunanlıların e, koloni kurma e, süreci, daha genel olarak da antik çağdaki e, kolonilerin hikayesi e, büyük ölçüde böyle. E, bitirmeden önce e, bu videoyu hikayeden bir bölüm okumak istiyorum. Aslında e, şeyin Byzas'ın e, şehri bugünkü Sarayburnu'nda kurmaya karar verdiği anın e, hikayesi, e, anı anlatan e, bölüm bu. E, Byzas hem Attios'un hem de Theodis'in konuşmalarını sakince dinlemişti. Ancak iki konuşmada ona Kalkedonların ne kadar kör olduğunu bir daha göstermişti.
Altın Boynuz kıyısı boğazın hemen önündeydi ve bu kıyının kuzeyi adeta bir göl kıyısı kadar sakindi. Dolayısıyla Kalkedon'un hem boğaza daha yakın bir yer kurmaları hem de bir göl kıyısı kadar sakin bir şehir limanına sahip olmaları mümkündü. Ancak Atrios bunu göremiyordu. Ayrıca Altın Boynuz içeriye doğru dört beş kilometre kadar uzanan bir körfezdi. Ve bu körfezin girişi en az Kalkedon'un girişi kadar dardı. Kalkedon körfezine ancak on on beş gemilik bir donanma sığardı. Ee, üstelik bu körfezde hasar gören bir gemiyi çekerek tamir etmek, yeniden suya indirmek de daha kolaydı. Bu körfezde tutulan on on beş parçalık bir donanma belki yüz yüz elli e, parçalık bir donanma ile bile baş ederdi ki buradan da öyle bir donanma hayal etmek epey zor bir şey. Atrios da Theodis de kördü. Tıpkı diğer Kalkedonlar gibi hiçbiri burunlarının dibindeki altın boynuz kıyısını görmüyor. Bu kıyının hem ticari açıdan hem de şehrin savunması gerektiğinde ne kadar avantajlı bir konumda olduğunu anlamıyorlardı. Kalkedon körler ülkesiydi. Kahinin bahsettiği ülkeydi. Bu durumda şehri kurması gereken yer de körler ülkesinin karşısı, yani Altın Boynuz'un kıyısıydı. Byzas başını yukarı kaldırdı. Bir süre dolunayın büyüleyici güzelliğini izledi. Sonra gülümsedi. Hem kendisinin hem insanların arayışı sona ermişti. Buna emindi. Tabii şundan da bahsetmek lazım. Hani bu gerçek gerçek yani kimi tarihi kaynaklarda da geçen bir detay. Kalkedonların şehri Sarayburnu'na kurmasının bir nedeni de e, Sarayburnu'nda yılın belli dönemlerini orada geçiren bir göçebe kavmin de bulunduğu, e, bulunması olabileceğinden de bahsediliyor. E, ki yani aslında hikayede de e, yani Byzas'ın kafilesine saldıran İskitler belki bu e, göçebe kavim olabilirler. Tabii Byzas e, e, Sarayburnu kıyısına gittiğinde burayı boş buluyor ama e, ama e, belki hani yılın o döneminde e, şeyde olmayan, e, Sarayburnu'nda yerleşmeyen, farklı bir yılın farklı aylarında e, Sarayburnu'nda yaşayan bir kavim, e, İskit kavmi. E, tabii neden Kalkedonlular e, bu ayrıntıdan bahsetmiyor Byzas'a? Belki zaten söz konusu İskit kavminin yenildiğini, e, liderlerin esir alındıktan sonra bu detaydan bahsetmeye gerek duymuyor olabilirler. Ya da bir nedenle gizlemiş olabilir. Hani e, bir nedenle bu konuyla ilgili ayrıntılardan bahsetmemiş olabilir Kalkedon'un e, kralı.
Farklı şekillerde hayal edilebilir tabii. E, nedenler tabii. Kitaptaki hikayenin detayları da farklı şekillerde hayal edilebilir. Aslında şeyden bile bahsedilebilir. Yani bir e, Herodot'un tarihçesinde mesela e, Körler Ülkesi, e, Kalkedon e, Körler Ülkesi mi daha önce kurulmuş Bizans'tan, e, Bizans daha iyi bir yerdeyken sözünü bir e, Persli bir general e, komutan söylüyor. Yani e, bu sözün bile daha ileride ortaya çıkmış olma ihtimali var. Ama tabii şehrin yaygın olarak e, kabul edilen kuruluş hikayesi buyken ben de bu kuruluş hikayesinin üstüne e, ilk hikayede e, ete kemiğe bürünmüş bir e, e, bir hikaye e, e, inşa etmek, yazmak istedim. E, tabii ilk hikaye iki, e, iki hikayeden, paralel hikayeden oluşuyor aslında. E, bir tanesi de Boğaz'ın e, Perikles ve Perikles'in e, yanındaki iki kölesi tarafından keşfedilişini anlatıyor. E, açıkçası yani e, Boğaz'ın üzerinde hiçbir binanın olmadığı yemyeşil Boğaz kıyılarında geçen bir e, paralel hikaye yazmak istiyordum. Onu yapmış oldum. Ama aynı zamanda tabii e, bir parça e, kölelikle ilgili de belli şeylerin e, sorgulandığı, e, yani bir parça kendimce derinlik katma, e, e, katmayı e, katarak e, yazdığım bir hikaye aynı zamanda bu e, şehrin kuruluş efsanesinin hikayesiyle paralel e, paralel işleyen hikaye. Evet, e, bu videoyu sonlandırabilirim artık. E, bir sonraki videoda, e, bir sonraki iki bir sonraki iki videoda birinde bugünkü İstanbul ilini e, kaplayan alanın hikayenin geçtiği yüz yirmi yıl boyunca e, nasıl bir yer olduğu, e, o dönemde e, bu alanda dolaşacak olsaydık neler göreceğimizi e, anlatmak istiyorum bir parça. Tabii e, tarihi kaynakların anlattığı kadarıyla ve de aslında hikayemin dünyasında da e, boşlukları doldurarak bu e, bu alanda e, alanı nasıl hayal ettiğimi de anlatmak istiyorum. Tabii alanın tamamını değil, hikayede geçen bölümlerine konsantre e, olmayı planlıyorum. E, daha sonra e, Antik Yunan şehirlerinde e, ki hayatın nasıl olduğuna ilişkin e, bir video çekmek istiyorum ki bu iki video aslında hikayenin arka planını e, büyük ölçüde e, yani en geniş, e, en önemli detaylarını en, e, işleyeceğim videolar olacak bu iki video. E, daha sonraki videolarda biraz daha ufak detaylardan bahsedeceğim ama yine de bu ufak detaylar e, daha ufak olsalar da hikayede can alıcı yerlere sahip olan detaylar olacak. E, sonraki videolarda görüşmek üzere e, diyeyim ben. Hoşça kalın. E, umarım e, ilgi çekerek izlediğiniz bir video olmuştur bu video. Görüşmek üzere.